Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Ezine Meslek Yüksekokulu bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş eğitim öğretim yılında işletme ve bilgisayarlı muhasebe olmak üzere iki programda eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı itibarıyla Ezine Yahya Çavuş yerleşkesinde yedi bölüm ve dokuz programla eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Meslek Yüksekokulumuzda yirmi dokuz akademik ve on beş idari personelin yanı sıra altı yüz elli öğrencisiyle eğitim öğretim faaliyetleri sürdürülmektedir. Yüksekokulumuzda modern eğitim olanaklarına sahip on dört dersliğin yanı sıra online ve basılı kaynakların yer aldığı kütüphane ile üç adet gıda işleme laboratuvarıyla iki adet bilgisayar laboratuvarı öğrencilerimizin kullanımına açıktır. Ayrıca akademik yıl içinde bilimsel, sosyal ve kültürel faaliyetlerin gerçekleştirildiği iki yüz kişilik konferans salonu ve amfiteyatro mevcuttur. Kapalı alanların yanı sıra Meslek Yüksekokulumuzda öğrencilerimizin rekreasyonel faaliyetlere katılımını sağlayarak sosyalleşmeleri amacıyla voleybol, basketbol, futbol, masa tenisi ve satranç gibi kapalı ve açık alan faaliyetleri gerçekleştirilmekte olup, özellikle pandemi sonrası gençler arasında hızla popüler hale gelen bocce ve pickleball spor dallarında okulumuzda birçok faaliyet ve turnuva düzenlenmektedir. Kurulumu hızla devam eden Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ve Ezine Meslek Yüksekokulu arasında yürütülen işbirliği çerçevesinde süt ürünleri başta olmak üzere tüm gıda analizlerinin akredite olarak gerçekleştirileceği ve Ar-Ge faaliyetlerinin yürütüleceği, aynı zamanda öğrencilerimizin de uygulamaya dayalı mesleki eğitimlerini alabilecekleri ve laboratuvar çalışmalarına katılabilecekleri bir mükemmelliyet merkezi açılması konusunda gerekli altyapı çalışmaları tamamlanmıştır. Mükemmelliyet merkezi içerisinde akredite laboratuvarlar, çalışma alanları, derslikler ve toplantı salonları yer alacaktır. Ayrıca iki bin yirmi üç yılında faaliyete geçecek Ezine Gıda Organize Sanayi Bölgesi ile tüm bölümlerde eğitim alan öğrencilerimiz bölgede faaliyet gösterecek firmalarda staj yapma ve mezuniyetten sonra iş imkanları edinebilmeleri konusunda işbirliği adımları atılmıştır.
Çanakkale Teknoloji Geliştirme Bölgesi A Ş ile ikili işbirliği protokolü düzenlenerek akademisyenlerimizin araştırma faaliyetlerini Teknopark çatısı altında yürütebilecekleri bir ortam oluşturulmuştur. Ezine Meslek Yüksekokulu öğrencileri, öğretim görevlisi Ceren Ulupınar koordinatörlüğünde oluşturulan Gönüllüler Topluluğu'yla eğitim öğretim faaliyetlerinin yanı sıra iki yıl içerisinde otuz sosyal sorumluluk projesini başarıyla tamamlamışlardır. Eğitim ve öğretim başta olmak üzere tüm faaliyetlerinde öğrenci odaklı olmayı ilke edinen Ezine Meslek Yüksekokulu olarak öğrencilerimizin süreçlere etkin bir şekilde katılımını ve araştırıcı, sorgulayıcı, sentez yapabilen bireyler olarak yetişmeleri öncelikli amacımızdır.